Şantiye Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tapu Kadastro Müdürlüğü'nden parsel sorgulama nasıl yapılır buna bakacağız. Öncelikle arkadaşlar Google arama motoruna TKGM parsel sorgulama yazıyoruz arkadaşlar. Burada önümüze çıkan ilk ekrana tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bizi sağ tarafta bir harita ve sol tarafta ise bir şerit menü karşılıyor arkadaşlar. Bu şerit menüde idari, taşınmaz no, analiz, coğrafi ve adres gibi kısımlarımız yer almakta. Burada arkadaşlar bizim için önemli olan idari kısmı arkadaşlar. Çünkü burada arkadaşlar tapudan aldığımız bilgileri, yani parsel alanımıza ait bilgileri girerek mevcut parsel alanımızın konumunu bulabiliriz arkadaşlar. Bunu bir örnekte anlatacak olursak da örneğin ben ile İstanbul yazıyorum arkadaşlar. İlçeye Ataşehir, mahalleye ise İstiklal giriyorum arkadaşlar. Ada ise 52-40 olsun arkadaşlar. Ve sorgula dediğimde burada arkadaşlar haritada parsel alanımızın mevcut konumu görülmekte. Bu parsel alanımıza ait belli seçenekler var arkadaşlar. Bunlar ise yani bunu eksi, uzaklaştırma, bu yenile ya da burada kendi arazimize ait olan uzaklığımızı bulabileceğimiz bir kısım var arkadaşlar burada. Info ise arkadaşlar herhangi bir alana tıkladığımızda burada o alana ait bilgileri bize veriyor arkadaşlar. Örneğin burada il İstanbul, ilçe Ataşehir veya ada parseli verebiliyor bize arkadaşlar. Tapu alanı ise 347 metrekare vermekte bize mesela arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakacak olursak da burada alan ve mesafe ölçebiliyoruz arkadaşlar. Alan ölçecek olursak burada arkadaşlar köşe koordinatlarını girerek arsamızın alanını ölçüyoruz arkadaşlar. Burada 283 metrekare çıkmakta. Ya da arsamız dikdörtgen ya, burada kısa ve uzun kenarlarını öğrenmek istiyoruz. Mesafeye girerek yapabiliriz bunu. Uzun kenarı mesela kaç? 23 metre ve kısa kenarı ise 15 metre oluyor arkadaşlar. Böyle bakabiliriz arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakacak olursak da burada ise arkadaşlar mevcut parsel alanımıza ait bilgileri yazdırabiliriz. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi yazdırdık arkadaşlar. Burada ise bilgileri yer almakta. Buna ben iptal diyorum arkadaşlar. Sağ tarafta ise arkadaşlar parsel alanımızın farklı arazilerdeki görünümü var arkadaşlar. Örneğin burada HGM arazide sokak ve mahalle isimleri çok net görülmekte arkadaşlar. Ya da Google'da daha önce şu an baktığımız ekrandaydı zaten. Yandex ise arkadaşlar yolları çok iyi görebildiğimiz bir harita arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.